Gelsin altı yüz kişi gelsin, biz seçelim. Hiç buna da gerek yok desinler. Dolayısıyla her birimize düşen, her partiye düşen temel kavramlar vardır. Temel hedefler vardır, temel amaçlar vardır. O çerçevede ben her halükarda hangi partiden olursak olalım, hangi ilin milletvekili olursak olalım, adalet denilen kavramı yüceltmek zorundayız. Ve ben bütün milletvekillerimin bu vicdani kanaati büyüteceklerini düşünüyorum. Ve hepinize saygılar sunuyorum değerli milletvekilleri.
Gündem dışı ikinci söz, Hatay'daki yangınlar hakkında söz isteyen Hatay Milletvekili Sayın Lütfü Kaşıkçı'ya aittir. Buyurun Sayın Kaşıkçı.
Sayın Başkan, isterseniz bekleyeyim. Çıksınlar öyle. Olur mu?
Evet, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Geçtiğimiz Cuma günü Hatay'ın Belen ilçesinde başlayan ve iki gün boyunca İskenderun ve Arsuz ilçelerine sıçrayarak yüzlerce hektar alanı kül eden orman yangını ile ilgili olarak Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bilindiği üzere Hatay'ın Belen ilçesine bağlı Sarmazı mahallesinde geçtiğimiz Cuma günü saat on otuz sularında ormanlık alanda çıkan, daha doğrusu çıkartılan yangın rüzgarın da etkisiyle yerleşim yerlerine sıçramıştır. Ardından İskenderun ve Arsuz'a kadar yayılmıştır. Evleri yanan ve riskli bölgede oturan binlerce vatandaşımız bulundukları meskun mahallelerden emniyet içinde tahliye edilmiştir.
Yüreğimizi ağzımıza getiren, duyan ve gören herkesi korkuya sevk eden felaket yöre insanımızı ve doğa güzelliklerini vahim ölçüde etkilemiştir. Bu vesileyle başta yangından etkilenen hemşehrilerimiz olmak üzere tüm Hataylı hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Korku dolu iki günü birbirimize destek olarak atlattığımız bu süreçte duaları ve destekleriyle varlıklarını bizlere hissettiren büyük Türk milletine de ayrıca Hatay halkı adına şükranlarımızı sunuyoruz. Yangının başlamasından bitimine kadar devletimizin tüm gücünü seferber eden başta Sayın Valimiz olmak üzere Orman Teşkilatı'nın kahraman personeline, itfaiye çalışanlarımıza, AFAD çalışanlarına minnet ve şükranlarımızı sunuyorum. Ayrıca yangın bittikten hemen sonra ilimize gelerek bizlere destek veren Sayın Tarım Bakanımıza ve İçişleri Bakanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de bu yangın sırasında ilimizdeki gelişmeleri yakından takip edip Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Mevlüt Karakaya Başkanlığı'nda bir heyet kurup ilimize gönderip bizlere destek olan Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'e. Bir teşekkür de o gece yaşadığım bir olay var. O olayı sizlerle paylaşıp birkaç arkadaşımız var. Onlara da buradan ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Gece saat üç sularında Belen ilçemize bağlı Fatih Mahallesi'nde Petek sitesi dediğimiz bir site, site var. Yaklaşık üç yüz dört yüz konutlu bir site. Buraya yangın yaklaşık on metre kadar yaklaşmıştı. O gece bizler de oradaydık. on metrelerce yükseklikteki yangın o sitelere ulaşmasın diye itfaiye hortumunu eline alıp o yangının içerisine atlayan Belen Belediye Başkanımıza, AK Parti Milletvekili Sayın Abdülkadir Özel Bey'e, yine Seyfullah Gürbüz Bey'e, Cihan Akyürekoğlu Bey'e, Hasan Güçük ve Ömer Yücel Bey'e huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, şüphesiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü ve muktedirdir. Neresi yanmışsa, nereleri yakılmışsa ümidimiz eskisinden daha da yeşile kavuşmasıdır. İnanıyoruz ki bütün imkanlar seferber edilerek facianın yaraları sarılacak, zarar ve ziyanlar gecikmeye mahal bırakılmadan telafi edilecektir. Hiç şüphesiz yanan ormanlarımız kadar içimizi yakan bir diğer husus da yangına paralel olarak sosyal medyada kendilerine Ateşin Çocukları ismini veren soysuz ve alçak bir grubun yapmış olduğu paylaşımlardır. Fakat bildiğimiz bir şey varsa o da şudur. Bunlar iblisin çocukları, ihanetin çakallarıdır. Kimin çocukları?
Kimin çocukları oldukları esasen meçhul olan bu şerefsizlerin en kısa sürede yakalanıp yaktıkları kadar yakılmaları, dahası yaptıkları bu eylemlerden dolayı hesaba çekilmeleri en acil hukuk ihtiyacıdır. Kahramanlarımız vatan ve millet sevgisiyle dolu göğüslerini yanan ateşe siper ederken sosyal medyada adeta yeni bir terör dalgası estirerek Türk milletine ve onun değerlerine saldıran bu yangını üstlenen bölücü örgüt menşeli hesapların da defteri dürülerek hak ettikleri cevap başta Hataylılar olmak üzere Türk milletinin her bir ferdi tarafından yüzlerine çarpılacaktır. Değerli milletvekilleri, yangının seyri Sayın Bakanımızın da ifadesiyle bir sabotaj ihtimalini kuvvetli bir şekilde düşündürmektedir. Devletimizin bu konuda araştırmaları sürmektedir. Ancak Hataylılar da sosyal medyada kendilerine yapılan bu saldırıyı cevapsız bırakmamıştır. Bizler dün Bizler dün İskenderun Cumhuriyet Başsavcılığına tespit ettiğimiz hesaplarla ilgili olarak bir suç duyurusunda bulunduk. Bu sosyal medya saldırıları birkaç önce, birkaç ay önce tartışılan ve Yüce Meclis'in oylarıyla kanunlaşan sosyal medya yasasının önemini bir kez daha ortaya koymuştur. Elbette orman yangınlarını önlemek hususunda gerekli önlemler alınmalı ve başlayan orman yangınlarına süratle müdahale edilmelidir. Kasıt şüphesi taşıyan yangınlarla ilgili soruşturmalar titizlikle yürütülmeli ve varsa suçlular adalet önüne çıkartılmalıdır. Ancak tüm bunlar yapılırken sosyal medyada meydanı boş zannederek Türk milletinin değerlerine yazılı ve sözlü saldırılarda bulunanlar da ısrarla takip edilmeli ve en az suçu işleyenler kadar ceza almaları sağlanmalıdır. En azından erişimleri engellemek suretiyle milletimizi tahrik ve kışkırtmalarının önüne muhakkak geçilmelidir. Ayrıca yangın devam ederken ısrarla yanan yerler ve maden ocakları arasında bir ilişki kurmayı zorlayan ve olası bir sabotaj eylemi karşısında hedef şaşırtan dikkat edilmelidir. Değerli milletvekilleri, ormanlarımızın korunması hem ülkemiz hem de dünyamız için büyük önem taşımaktadır. Yurdumuzun da içinde yer aldığı iklim kuşağının orman yetiştirmeye çok elverişli olması, tahrip olan ekosistemin yeniden orman yetiştirmeye hazır duruma gelmesinin zaman alması, topografik yapımızın bozulmaya yatkın olması mevcut ormanlarımızın korunmasının önemini daha da arttırmaktadır. Unutmayalım ki ormanlar gerek sağladıkları faydalar, gerek yok olduklarında ortaya çıkan sonuçlar itibariyle sadece ülkemiz için değil, insanlık için de son derece önemli varlıklardır. Son olarak şunu ifade etmek isterim ki, Tayfur Sökmen'in memleketini, Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti olan Hatay'ı hiçbir güç karıştıramayacaktır. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Gündem dışı üçüncü söz, Türkiye'de ve özellikle Hatay'da son dönem ortaya çıkan orman yangınları hakkında söz isteyen Hatay Milletvekili Sayın Hüseyin Yayman'a aittir. Buyurun Sayın Yayman.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Gazi Meclisimizi ve ekranları başındaki başta Hataylı hemşerilerimiz olmak üzere Yüce Türk milletini saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sayın Başkanım, size de yeni yasama döneminde başarılar diliyorum. Bütün Türkiye'yi etkisi altına alan farklı coğrafyalarda ortaya çıkan yangınlar için bütün hemşerilerimize, bütün vilayetlerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Hatay'da Samandağ'da başlayan, Antakya'ya kadar uzanan, Belen'den Arsuz'a kadar devam eden, Pozantı'da, Kozan'da, Andırın'da, Kahramanmaraş'ta, Osmaniye'de, Trabzon'da, Ege'de, bütün orman yangınlarında hayatını kaybeden, yaban hayatında e, yok olan bütün varlıklara, canlılara gerçekten üzüntümüz sonsuzdur. sonsuzdur. Ağaçlarımızın e, gerçekten yanması yeri doldurulamayacak büyük bir boşluk yaratmıştır. Ama burada sözlerimin başında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla beş Eylül'deki orman yangınına gelip doksan üç saat boyunca Hatay'da bulunan ve karavanda kalarak yangının söndürülmesini baştan sona takip eden Tarım ve Orman Bakanımız Bekir Pakdemirli'ye, dünkü Belen yangınından sonra yine Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla gelip acımızı paylaşan Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya, bizi uzaktan yakından arayan bütün dostlarımıza, milletimize şükranlarımızı sunuyoruz. Onların desteği, onların duası bizim için güç olmuştur. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, orman yangınları sadece ülkemizi değil, dünyayı da etkilemektedir. Brezilya'dan Amerika'ya, Amerika Birleşik Devletleri'nden Avustralya'ya kadar pek çok bölgede aylarca süren, günlerce süren, milyonlarca hektar alanı yakan orman yangınları yaşanmıştır. Bizim Hatay'ımızda da önce Samandağ'da, Seldiren ve Yeniköy'de başlayan Hezendüzü etkisi altına alınan, daha sonra geçen hafta da yine Belen'de başlayan ve bizim kışla yine Nergizlik mahallelerimizi, İssume'yi, Belen etkisi altına alan, Karahüseyinli mahallelerimizi etkisi altına alan ormanda çok şükür Allah'a ki bir tane vatandaşımızın dahi burnu kanamamıştır.
Bir tane vatandaşımızın dahi canına e, kastedilmemiştir. Bu çok çok önemli bir gelişmedir. Yine Çevre Şehircilik Bakanlığımızın, yine ve Tarım ve Orman Bakanlığımızın AFAD yetkililerinin çalışmaları devam etmektedir. Bu bölgedeki hasar tespiti bir an önce yapılacak ve vatandaşlarımızın can kaybı olmadan mal kayıpları bir an önce yerine getirilecektir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, burada şunun altını çizmemiz lazım. Bu yanan bölgeyle ilgili pek çok spekülasyon yapılmaktadır. Biz yangının en başından beri Sayın Valimizle, yine Hacı Bayram Türkoğlu vekilimizle, Abdülkadir Özel vekilimizle, yine Sabahat Özgürsoy Çelik, Hüseyin Şanverdi vekilimiz, il başkanımız, teşkilatımız, orman teşkilatı, belediyelerimiz, güvenlik kuvvetlerimiz, yine pek çok insanımız, hepsinden önemlisi çok değerli vatandaşlarımızın seferberlik duygusuyla, cansiperhane çalışmalarıyla çok şükür Allah'a bu yangınlar kontrol altına alınmıştır. Maalesef Hatay'da bir şer çetesi, şebekesi sürekli buradaki o yanan ormanlarla ilgili spekülasyonlar yapmaktadır. Sayın Bakanımızın açıklamasına rağmen burada art niyetli insanlar karanlık atmosferde kendilerine bir yol bulmaya çalışmaktadır. Yine bulanık suda balık avlamaya çalışmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden bir kez daha sesleniyoruz. Yanan ormanlar devletimizin anayasal güvencesi altındadır. Bütün alanlar yeniden ağaçlandırılacaktır. Ve bu alanların hiçbir şekilde maden ocağına tahsisi, bu alanların hiçbir şekilde tarım alanı olarak kullanılması, yapılaşmasına asla müsaade edilmeyecektir. Bu konuda bugün Sayın Tarım ve Orman Bakanımız Bekir Pakdemirli Bey'in yaptığı bir açıklama var. Bunun da ben çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sayın Bakanımızın söylediği husus şudur. Hatay'da yanan orman alanlarından bir metrekaresi dahi yapılaşmaya açılmayacaktır. Ve bütün bu alan baştan sona ağaçlandırılacaktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Belen'deki yangının başlamasından itibaren bütün Türkiye'nin tek yürek olup ciğerlerimiz yanıyor anlayışı içerisinde Hatay'a sahip çıkması konusu
Açalım lütfen.
toplum kuruluşlarımızdan spor camiasına, vatandaşlarımızdan bütün milletimize şükranlarımızı sunuyoruz. Onların bu desteği olmasa biz belki bu motivasyonla yangınların sönmesi konusunda bu kadar cansiperhane çalışamayacaktık. Yine Sayın Tarım ve Orman Bakanımızın talimatları doğrultusunda on bir Kasım'da Hatay'ımızda bu bölgede ağaçlandırma faaliyeti başlayacaktır. Geçen sene içerisinde sadece Hatay'ımıza bir milyon üç yüz otuz üç bin adet fidan dikilmiştir. Bu gerçekten e, Geleceğe Nefes Ver kampanyası doğrultusunda çok çok hepimizi gururlandıran, hepimizi mutlu eden bir e, durumdur. Biz Hatay'da söz konusu Hatay ise gerisi teferruattır diyerek bu yaraların sarılması konusunda el birliğiyle bütün siyasetçiler olarak çalışıyoruz ve buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu şer